Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e nabız üzerinden hastane randevusu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E nabız sistemine giriş yapmanız gerekiyor. Ee, E nabız şifreniz varsa e nabız şifresiyle giriş yapabilirsiniz. Ya da başka e, e-Devlet e, ya da e-imzayı kullanabilirsiniz. E, buradan e nabız şifrenizle giriş yaptıktan sonra sisteme T C kimlik numarası ve e nabız şifresi ya da e-Devlet ya da herhangi bir şeyle direkt e, ana ekran açılıyor ve ana ekranda kare şablonlar yer alıyor. Bu kare şablonun içerisinde bir tanesinde randevu bölümü yer alıyor. Bu randevu bölümüne tıklayarak biraz aşağı inip yeni e, çünkü ön başta e, ilk başta randevuya tıkladığınızda önceden almış olduğunuz randevular listelenecek. Altında yeni randevu al bölümü yer alıyor. Buradan kendinize e, M H R S'ye bağlanıp e, site otomatik olarak bağlanıyor. Site içerisinde M H R S e, çıkmakta, merkezi hekim randevu sistemi. Buradan istediğiniz ilde, istediğiniz doktorda randevu alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.